Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size garip bir şey göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi daha yeni hesap. Ganimet Zanaat'ta iki tane sandığımız var ve bin sekiz yüz I P'miz var. Şimdi yapmamız gereken Aa, açıl artık. Hareket. Heh, evet. Burada aksesuarlar da. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bu eksik gizemli bilmem ne şampiyon bla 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 işte bunu açın. Daha sonra bunu açın işte. Bunun içinden ne geliyorsa gelir. Bunu pek umursamayın. Nunu geldi. Çok güzel. Hı hı. Ekranda paylaştım. Nunu'nun kostümü geldi. Yok, Nunu'nun kostümü gelmeyecek. Sadece şu an Nunu var. Şimdi ikinci sandığı açıyoruz. Dikkat, bir değil iki. Çünkü ikinci de Ashe, Garen vesaire falan gelecek. Yani Ashe. Ne? Ya hayır işte üç şampiyonu birleştireceğiz. Şimdi şey gelecek. Kızıl Garen. Şimdi birazcık şampiyonluk gelecek. Evet. İşleme başla. Arkadaşlar şimdi buradan geri dönüşle bu üçünü işleyin. Daha sonra gelecek şampiyonun kostümü gelebiliyor. Ama eğer kötü bir şampiyon gelirse şu kostüm sandığını açmayın. Tavsiye etmem. Mesela ne geldi? elli mavi öz. Yanında ne geldi bakalım. Hizmet gelirse çok güzel olabilir. Twisted Fate. Baş. Ee, gördüğünüz gibi Twisted Fate'im oldu şu an ama baş yani Twisted Fate. İsterseniz Twisted Fate'e kostüm açmak için bu sandığı açabilirsiniz ama ben açmayacağım. Hadi bakalım Twisted Fate'e ne bok gelecek. Bir yeraltı savaşçısı gelirse güzel olabilir. Vahşi batılı Twisted Fate. Daha beter bu. <laughs> Allah'ım ya. Bok geldi. sekiz yüz turuncu öz. Ben bunu açmam ki. Havai fişek tutayım. Gider havai fişek kutumu alırım. dokuz yüz yetmiş beşlik dur. Ne bok lan kostüm <laughs> Allah'ım yani.
Ulan gider şu Garen'i açarım. Neyse. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi böyle bir taktik olabiliyor. Yani mesela diyelim Z geldi. Z gelirse, Yasuo gelirse çok şanslısınız demektir. Geldikleri zaman direkt direkt o sandığı açın. Yani şu geldi işte ama. Direkt o sandığı açın. Zed'in ya da Yasuo'nun kostümü gelecektir. Bana güvenin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.